Merhaba, bugün size İstanbul Tuzla'dan Birlik OSB'den sesleniyoruz. Şu anda Uzertaş'ın binasında showroom'umuzdayız. Danimarka'dan PPG firmasının garantisiyle üretilmiş Bondex ahşap boya ve vernik grubu ile ilgili bir çekimimiz var bugün. Ustamız Harun Ahşap'tan Hasan Usta sağ olsun bize geldi. Kartelalarımızı yaptı. Mat, saten ve perfect için, yani Bondex mat, saten ve perfect için çekimlerimizi uygulamalı olarak göstermek istedik sizlere. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedik. Umarım faydalı ve yararlı olur hepiniz için, hem uygulamalarınızda hem de kullanımlarınızda diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Necmettin Bozkurt. 40 yıla yakın hizmette bulunduğum Uzertaş Boya'nın idari binasındayız. Sizlere dünyanın en büyük firması olan PPG firmasının Bondex ahşap vernikleri getirmiş bulunuyoruz. Çok yakın zamanda hizmetinize sunacağız. Tabii bunları getirirken de sizlere tanıtmak için, sizlere daha güzel hizmet edebilmem için Harun Ahşap'tan bir ustayı getirdik buraya. Ustamız geldi, misafirimiz oldu. O ustamız da şimdi sizlere uygulamalar yapacak. O uygulamalarda da ahşabın, boyanın, verniğin nasıl bir kalitede olduğunu sizlere anlatacak.
Tabii bu arada da Uzertaş boya pazarında mihenk taşlarından biridir. Türkiye'de binlerce müşterimizle, binlerce nalburla muhatap olduk. Türkiye'nin her tarafına hizmet etmeye devam ediyoruz. Bundan sonra da edeceğiz inşallah. Sizlere daha güzel, hep yeniliklerin firması olarak Uzertaş hizmet etmeye devam ediyor, etmeye devam edecek. Hep daha güzeli getirmeye, hep daha kalitelisini getirmeye arzu ediyoruz ve getirmeye de devam edeceğiz sizlere. Şimdi ustam sizlere bu uygulamayı sunacak. Ben de sizin adınıza sorular soracağım kendisine. Merhaba.
Merhaba.
Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İyisiniz.
Çok şükür.
Teşekkür ediyoruz. Biz de buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz.
Rica ederim.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Kaç yıldır bu vernikleri sürüyorsunuz ahşaplara? Bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben ilk başta evet. Tabii. Ben 51 yaşındayım. Takriben 20 senedir bu işi yapıyorum. 15 senemi sırf kartela işine ayırdım.
Maşallah. Çok güzel.
PPC firmasının özellikle Uzertaş'ın ülkemize sunduğu bu kaliteli boyadan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Boya gayet evet.
Biz de teşekkür ediyoruz size.
Boya gayet kaliteli ve uygulaması çok kolay. Her türlü ahşap zemin üzerine rahatlıkla sırf boya ustalarının değil, herkesin kullanabileceği çok rahat ve temiz boya.
Çok teşekkür ediyoruz. Bakın beyler, ben söylemiyorum. Ustam söylüyor bunu. Kullanan söylüyor.
Boya uygulamalarımızı Bondex'in 3 çeşit boyası var şu an elimizde ve rahatlıkla her türlü malzemeye kullanabiliyoruz. Maksimum kat araları birer gün arayla vurulursa kendini daha parlak ve net gösterebilir.
Anladım.
Her türlü hava koşullarına karşı koyabilen, yani bir kullanımda 3-5 sene rahatlıkla hiçbir daha deforme olmayan bir boyadır.
Anladım.
Yani bu yüzden Uzertaş firmasına çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz.
Ülkemize sundukları bu estağfurullah.
Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Sağ olun.
Bizler gelen müşterilerimize ilk önerimiz Bondex boyalarını kullanmaları.
Evet. Evet.
Kendileri açısından daha iyi olacağını söylüyoruz.
Anladım.
Her fırsatta kendimiz de uyguluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bu bilgileriniz için. Evet, bu bilgileri 15-20 yıllık bir ustam anlatıyor. Kendisi de zaten kullanmış bu boyaları. Kullandıktan sonra izlenimlerini, görüşlerini aktarıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir şey daha söyleyeyim Necmettin Bey.
Buyurun tabii.
İsterse bunu uygulayacak olan müşterilerimize birinci kat zeminde hafif bir bandırmayla İnce bir kat sürülüyor.
Evet.
Ama ilk önce tabii zeminin çok güzel zımparalanması ve tozdan arındırılması gerekiyor.
Gerekiyor, doğrudur.
Evet. Ondan sonra birinci katımızı vurduktan sonra fırça izini yok edene kadar fırçayı üzerinden kaldırmamak şartıyla.
Evet efendim. Anladım.
Tabii bu uygulamayı yaparken Üzertaş'ın sunmuş olduğu el aletlerini de kullanmamız gerekiyor.
Anladım efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Birebir tertemiz bir iş görmek istiyorsak.
Çok güzel. Evet.
O yüzden birinci katı...
Bizim de gayemiz zaten arkadaşlara, insanlara, kullanıcılara daha güzelini sunmak.
Evet.
Bu da sizin maharetinizle, ellerinizle olacak.
Tabii, tabii, tabii.
Buyurun devam edin.
Birinci kat bittikten sonra hava şartlarının vermiş olduğu yani neme, rutubete karşı katlar arasında beklemesi gerekiyor. Ama Üzertaş'ta veya birinci katınız bittikten sonra ikinci kata geçmeden hafif bir okşama gerekiyor zımparayla. Evet, hafif bir okşama geçmeden, kuruduktan sonra
İkinci kata geçmeden, birinci kat kuruduktan sonra kaç saat demiştiniz ustam?
4 saat arası, saat arası.
Tekrarlayalım ki kaçırmış olabilir arkadaşlar, tamam mı?
Tabii, tabii. O an boyanın uygulanmış olduğu ortama bağlı.
Bağlı.
Tabii onu uygulayacak usta arkadaşımız da zaten kendisi de daha iyi anlar onu. Ama Üzertaş boyalarında bu uygulama yapıldığı zaman çok temiz bir işçilik ortaya çıkıyor.
Çıkacak diyorsunuz.
Yani evet, ben gönül rahatlığıyla şunu söylüyorum. Diğer firmalarla da çok çalıştım. Ama sizin uygulamanıza geçtiğim zaman kendimi daha rahat, daha şey hissettim yani, güvende hissettim.
Değil mi?
Diyorum ki kendi kendime her karşıdan yani bu işi yaptığım insanlar bana bir şey demeyecek.
Yani acaba bir farklı bir malzeme mi var içinde kutuların dediniz kendi kendinize, değil mi?
Farklılık var. Benim fırçam uygulama zeminin üzerinde daha rahat geziyor.
Ne kadar güzel.
Daha rahat geziyor. Başka firmalarda da var. Şimdi kötülemek istemiyorum şey ama biz hepsini elden geçirdik.
Mutlaka.
Ama en güzel rahat çalıştığımız Üzertaş'ın ülkemize sunmuş olduğu Bondex markası su bazlı, saten, mat, parlak olmak şartıyla çok güzel bir boyamız var.
Evet. Değil mi? Evet. Bir konsept sunuyor hakikaten.
Konsept sunuyorsunuz. Evet.
Çeşit sunuyor diyorsunuz.
Bu yüzden size şimdi şunu demiştik Necmettin Bey.
Evet. Bunu sizin ağzınızdan duymak çok güzel.
Birinci kattan sonra
Çok teşekkür ediyoruz.
ben herkese de öneriyorum, tavsiye ediyorum.
Evet.
Bondex'e çalışırsanız hem siz memnun kalırsınız, hem sağlığınız, ahşabınız korunmuş olur yani.
Hem ahşabınız korunmuş olur, daha uzun ömürlü olur ahşabınız demek istiyorsunuz.
Evet. Ya ben 3 sene gözümün arkana bakmadan diye düşünüyorsunuz ama ben de size diyorum ki belki de 6-7 sene gözünüzün arkasına bakmayacaksınız. Uygulaması da kolay dediğim gibi. Takriben 15-20 renkten oluşuyor.
Evet.
Renk seçeneklerimiz mevcut.
Evet.
Parlak rengimiz, mat rengimiz ve suya dayanıklı su bazlı renklerimiz.
Su bazlı renklerimiz.
Ayrıyeten bahçe ve çevre düzenlemelerinde rahatlıkla uygulanabilecek, kullanabilecek bir boya.
Evet.
Bu yüzden Üzertaş'a ben kendi şahsım adına yine de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz.
Estağfurullah. Her zaman.
Bize yardımcı oldunuz. Hissiyatlarınızı, içinizden geldiğini aktardınız bize.
Tabii tabii tabii. Bizde şey yok Necmettin Bey. Yani biz neyse o. Bize bir güvence verdiği için bunlar içimizden gelip size söylüyoruz.
Ne kadar güzel.
Evet.
Tabii. Şimdi bu birinci katı sürdükten sonra diyorsunuz bir 12 saat mi beklemek lazım?
12 saat bekleyelim.
12 saat sonra hafif bir zımparadan sonra ikinci katı sürebiliriz rahatlıkla diyorsunuz.
Tabii. Hafif ikinci kata uyguluyor. Evet. Rahatlıkla sürebiliriz.
Ve ondan sonra da finişe geçiyoruz, iş bitiyor diyorsunuz.
Evet. Tabii.
En az bir 6-7 yıl bir daha geriye bakmayacak.
Rahat.
Acaba benim verniklerim, sürdüğüm vernikler soldu mu demeyecek.
Evet. Necmettin Bey şöyle diyorum. 6-7 yılı ben size dış cephelerde söylüyorum. Ama iç cephelerde belki de 10 sene rahatlıkla gözünüzün arkasına hiç bakmayacaksınız. Normal bir nemli bezle temizliğinizi yaptığınız zaman rahatlıkla temizleniyor.
Hiçbir sorun kalmaz diyorsunuz.
Hiçbir sorun kalmıyor. Evet.
Çok güzel, teşekkür ediyoruz Hasan Bey.
Hı hı.
Evet, tabii biz ne kadar da bunların teknik özelliklerini anlatırsak anlatalım, sizin ustalığınız çok önemli.
Teşekkür ederim.
Ustanın ağzından bunu duymak bizi çok memnun ediyor.
Evet.
İnşallah kullanan arkadaşlar da, kullanan vatandaşlarımız da bundan memnun kalacaklardır ki eminiz biz buna.
Evet. Ya diyorum işte 20 senelik bir tecrübeme dayanarak bunu kullanacak arkadaşlara tavsiyemizdir yani.
Evet.
Üzertaş Bondex boyalarını ilk önce ilk etapta onu düşünsünler.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil Necmettin Bey.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Uzertaş'ta ticaretinizin hayırlı, bereketli, bol kazançlı olmasını temenni ederim.